Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. Daha önceki aylık değerlendirme videolarımda söylediğim gibi iki bin yirmi K P S S puanıyla ünvan bazlı alınan sayıları her ay düzenli olarak arkadaşlar paylaşmaya devam edeceğim. Bu videomuzda iki bin yirmi K P S S puanıyla iki bin yirmi bir Mart sonuna kadar alınan toplam sayının ünvan bazlı istatistiklerini sizlerle paylaşacağım. Detaylara geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu da söyledikten sonra isterseniz detaylara geçelim. bir Mart iki bin yirmi bir tarihi ile bir Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında sağlık personeli alımı yapan kurumlar hangileridir? Bunlara bakacak olursak Ceza ve Tevfik Evleri Personel Genel Müdürlüğü'nün personel alım ilanında toplamda farklı ünvanlarda yüz altmış üç kişilik sağlık personeli alımına yer verildi. Bunların içerisinden yüz sekiz tanesi psikolog, iki tanesi veteriner, beş tanesi fizyoterapist, kırk sekiz tanesi ise sosyal hizmet lisans mezunu. İkincisine baktığımızda Kırklareli Lüleburgaz Belediyesi toplamda iki tane sosyal hizmet lisans mezunu personel alımı gerçekleştirdi. üçe baktığımızda Milli Savunma Üniversitesi dokuz kişilik sağlık personeli alımı gerçekleştirecek arkadaşlar. Bunların içerisinde altı tane psikolog, iki tane diyetisyen, bir tane de veteriner hekim bulunmakta. dörde baktığımızda Türkiye Maarif Vakfı toplamda yirmi beş uzman yardımcısı alımı ilanına gitti. Sadece sağlıkla ilgili sosyoloji unvanı vardı arkadaşlar bununla ilgili. on altı farklı mezuniyeti olan kişiler buradaki yirmi beş kişilik uzman yardımcısı unvanına tercih yapabiliyordu. Sosyoloji unvanı da bunlardan bir tanesi. Lakin arkadaşlar kaç kişinin sosyoloji mezunu olacağını tahmin edemediğimiz için veya bilemeyeceğimiz için tabloya ekleme yapmadık. beşe baktığımızda altı farklı üniversite hastanesinin ilana çıktığını görüyoruz. Toplamda yirmi bir farklı ünvanda alım gerçekleştirdi. Peki hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşti? Yani üniversite hastaneleri hangi ünvanlardan alım yaptı diye soracak olursanız bunları hızlı bir şekilde sayacak olursam hemşire lisans ünvanında yüz yetmiş yedi kişi, hemşire lise ünvanında doksan altı kişi, röntgen ön lisans ünvanında dokuz, paramedik ünvanında üç, nükleer tıp ünvanında bir, diyaliz ünvanında sekiz, ağız ve diş sağlığı ünvanında üç, odyometri ön lisans ünvanında iki, patoloji laboratuvarı ünvanında bir, eczacı ünvanında iki, ebelik lisans ünvanında üç, eczane hizmetleri ünvanında bir, tıbbi laboratuvar orta öğretim yani tıbbi laboratuvar teknisyenliği ünvanında bir, A T T lise ünvanında bir, tıbbi laboratuvar unvanında üç, biyomedikal cihaz teknolojisi ön lisans unvanında bir, anestezi unvanında iki, fizik tedavi ön lisans unvanında bir, laboratuvar veteriner sağlık ön lisans unvanında bir, diş protezi unvanında iki ve dil konuşma terapisti lisans unvanında bir kişilik alım gerçekleşti. Bunların tamamı arkadaşlar, bunların tamamı yani bu saydığım unvanların tamamı sayısal anlamda burada belirtilen tablolara eklendi. Siz de kendi unvanınızla ilgili sayıyı arkadaşlar tablo karşısında inceleyebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Sağlık personeli alım ilanları yayınlanmaya devam edecek. Özellikle arkadaşlar önümüzdeki süreçte yani Mart ayının sonu itibariyle kovid on dokuz pandemisindeki toplam vaka sayılarının kırk bine yaklaşmasıyla birlikte üniversite hastanelerinde ilana çıkmaya devam edeceğini tahmin ediyorum. Sağlık Bakanlığı da umarım çok yakın zamanda artan vakalardan sonra alım ilanına çıkar. Gördüğünüz gibi diğer kamu kurum kuruluşlarının da sağlık personeli alımı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Önümüzdeki süreçte yani Nisan ayında Mart ayından daha fazla sağlık personeli alımını gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Özellikle üniversite hastanelerinde artış gerçekleşecek. beş Nisan tarihinde Karadeniz Teknik Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli alım ilanına çıkacak. beş Nisan tarihinde çıkacağı için arkadaşlar buradaki tabloya eklemedim. Yani bir sonraki videomuzda hangi ünvandan kaç kişilik alım gerçekleştireceğini Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin ilanının detaylarını zaten YouTube kanalımızda paylaşacağız. Umarım yakın zamanda Sağlık Bakanlığı da alım ilanına çıkar ve arkadaşlar bu bekleyişiniz sona erer. Çok uzayacağını tahmin etmiyorum ve en kısa sürede Sağlık Bakanlığı'nın da alım ilanına çıkacağını düşünüyorum. Peki siz buradaki tabloları nasıl okumalısınız? Onunla ilgili de kısa bilgilendirme yapıp daha sonrasında siz kendi ünvanınızla ilgili değerlendirmeleri kendiniz yapabilirsiniz. Örnek olarak hemşirelik lisans ünvanından diğer kamu kurum ve kuruluşlarının kırk bir kişilik alım gerçekleştirdiğini, üniversite hastanelerinin bu zamana kadar yani iki bin yirmi K P S S puanıyla bin sekiz yüz elli dokuz kişilik alım gerçekleştiğini görüyoruz. Sağlık Bakanlığı ise arkadaşlar en son iki bin yirmi on dört atamasında beş bin dokuz yüz elli kişilik alım gerçekleştirmişti. Genel itibariyle hemşirelik lisans unvanından yedi bin sekiz yüz dokuz kişilik alım gerçekleştiğini görüyoruz. Bu video ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Siz de kendi ünvanınızla ilgili sayıları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.